Gardiyanları ve yargıçları ve savcıları hepsi halka karşıdır. Kanunları, yönetmelikleri, bütün kararları hepsi halka karşıdır. Dergileri, gazeteleri, bütün yayınları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Panzerleri, kelepçeleri, bütün silahları hepsi halka karşıdır. Zindanları, tutuk evleri, işkence evleri hepsi halka karşıdır. Borsaları ve şirketleri ve iktidarları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar.
İşçi haklıyız, kazanacağız. İşçi haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yönetim yaklaşık 2 gündür yani sahaya çıkmıyor. Sadece ufak tefek gelip görüp gidiyor. Yani ufak tefek başka kişilerle gelip gidiyor. Yönetim kendince tabii planlar tutabilir, stratejiler kurabilir. Hiç önemli değil bizim için. Bizim için tek hedefimiz amacımıza ulaşmak, hak ettiğimiz gerçek işi almak. Bize sürekli kapı kapı gösterip bir şeyler yapmak hiç umurumuzda değil. Umurumuzda da olmayacak. Çünkü zaten biz bu yola başvurduk. Bu yoldan da dönmeyeceğiz. Ellerinden geleni yapsınlar. Hiç umurumuzda değil.
Biz SKATİ mükellefleri olarak bu zammı kabul etmemekle beraber enflasyon oranında artış olana kadar İstanbul SKATİ mükellefleri olarak kontak kapatma kararı almışızdır. Bunu beyan eder, kamuoyunda bildiririm. Teşekkür ederim. Emekçi burada, yönetim nerede? Emekçi burada, yönetim.
Evet arkadaşlar. Karaman şube olarak hepimizi işten kovdular. Hakkımı helal etmiyorum bu şirkete. Hepsijet Kargo Karaman Şubesi.
Birincisi, burada beklememizin sebebi neydi? Biz haklıyız, biz kazanacağız dedik, değil mi? Son olarak buradan ayrılırken birbirimize şu sözü verelim. Bize zam sözü verip yapmayanlara, sözünü tutmayanlara karşı biz sonuna kadar, o %40 zammı alana kadar direnecek miyiz? Evet! Söz veriyor muyuz? Söz! Yarın hep birlikte genel merkezin önüne gidiyor muyuz? Evet!
Güvencesinin verilmesini istiyoruz. Burada sefayı çeken biz, sermayenin yanında olan, sefayı sürenler onlar. Biz hakkımızı istiyoruz. Yarın en büyük, şu anki en büyük derdimiz yarın buraya gelen arkadaşların iş akdinin feshedilmemesi olacaktır.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
İşçiye sahip çık, sipariş verme. İşçiye sahip çık, sipariş verme. İşçiye sahip çık, sipariş verme.